Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerden gelen bir istek doğrultusunda sizin istediğiniz bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, ayrı olan çiftler için iskambil açılımı istediniz benden. Ben de tabii ki sizleri kırar mıyım? Hemen ne yapıyoruz? İskambille bağlantılı bakalım ayrı olan çiftler için gelecek cevaplar sizlere ne olacakmış diyorum. Evet, her zaman olduğu gibi kendi kolektifimi niyet alıyorum. Yalnız şunu ben erille dişile ayırmıştım. Şöyle bir koyalım. Evet, her zaman olduğu gibi kendi kolektifime niyet alarak ne yapıyoruz? Kartlarımı ayrı olan çiftler için e, kodluyorum. Ayrı olan çiftlere niyet alıyorum. Tabii ki kendi kolektifim, yani YouTube kanalımın siz kıymetli aboneleri, canım gönüldaşlarım ve tabii ki diğer kanallarımın aboneleri, danışanlarım, dostlarım ve arkadaşlarımı niyetime, kolektifime dahil ederek şöyle bir kesiyorum ve sizlere rezone olmanız ve odaklanmanız adına şöyle bir baş başa bırakıyorum. Niye eril ve dişil enerjiyi dışarıya aldım derseniz de öncelikle ayrı olan eril, ayrı olan dişil hali ahvali ne, onlara bir bakacağız. Sonra bütünden, genelden devam edeceğim. Sürekli takipçilerim biliyorsunuz artık bunu. İlk defa izleyenler varsa onlara bir açıklama olsun istedim. Şimdi rezone oluyorsunuz, odaklanıyorsunuz kendinizi ve daha sonra ayrı olduğunuz kişi kimse ona niyet alıyorsunuz. Ve bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları alın buradan. Ee, eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oralardan ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz, yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi odaklandınız, rezone oldunuz. Haydi bakalım birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle ayrı olan çiftler için iskambilimizden ne cevaplar gelecek bakalım bakalım. Öncelikle dişil enerjiyi bir niyet alıyorum. Bakalım dişil enerjilerde durum vaziyet neymiş ayrı olan dişil enerjilerde.
Şimdi ayrı olan dişil enerjiler arkadaşlar, eril enerjinin yolunu düşünüyorsunuz. Onunla bağlantılı onun hanesini düşünüyorsunuz. Ve hatta onun hanesiyle ilgili, onun yoluyla ilgili bir düşünceleri ve fikirleri var burada. Bunlarla ilgili kendi kendinize üzülüp gözyaşı döküyorsunuz. Yani belki aranıza o yol girmiştir, mesafe girmiştir. Ya da hep diyorum ya, mecazi anlamda belki de aranıza bir mesafe koymuştur. Bunlar sizin üzüntü ve gözyaşı sebebiniz imiş bu ayrılık süresi içerisinde. Ve yine eril enerjiyle bağlantılı ayrı olan dişil enerjiler, eril enerjinin düşüncelerini, fikirlerini ve yatağını merak ediyor ayrıca. Yani yatağını burada, şimdi yatak burada eril enerjinin ilişkilerini, acaba üçüncü bir kişi var mı hayatında ya da yatağına aldığı, yanına aldığı birisi var mı? Çünkü burada yatak zaten e, karşı tarafın e, özel hayatını da e, burada kapsıyor. Tabii siz anladınız beni, çok e, açamıyorum burada. E, bu şekilde e, yani merak ediyorsunuz ve e, bu konuyla ilgili de haber almaya çalışıyorsunuz. Böyle takip ediyorsunuz eril enerjiyi, acaba biriyle midir, görüşüyor mudur, işte ilişkisi var mıdır gibi gibi. Ama bir o kadar da e, kendinize özgüveniniz de yüksek. Yani e, ne olursa olsun gene beni, gene benim laflarımı, gene benim yatağımı, gene beni düşünüyor inancındasınız e, dişil enerjiler. Bakalım şimdi eril enerjinin hali ahvali neymiş? Ayrı olan eril enerjiler. Bakalım sizde durum neymiş? Şimdi eril enerjiler kendi kendilerine, kendi yataklarında, kendi hanelerinde, kendi düşünceleriyle sanki şu an için dişil enerjiyi böyle bir arkasına atmış gibi ama bir o kadar da eril enerji de dişil enerjiden haber alma peşinde. Hatta bu haber için de böyle araya birilerini koyuyor gibi sanki. Mesela e, dişil enerji eril enerjiyi her yerden engellemiştir de işte eril enerji de bir arkadaşından hani bir bak falan diyordur gibi gibi yani. Hani bunu örnek olarak veriyorum. Çünkü araya birilerini koyarak hani onu takip etmeye çalışıyor, ondan haber almaya çalışıyor ya da birilerini aracı kullanmaya çalışıyordur kendi aklınca. Ve aynı şekilde, aa, aynı şekilde bakar mısınız? Eril enerji de dişil enerjinin yatağını düşünüyor. Yani aynı şekilde eril enerji de dişil enerjinin acaba e, hanesinde, yatağında biri var mı ya da ilişkisi var mı, e, birilerini hayatına soktu mu diye ama ay bu kadar olur arkadaşlar. Aynı mevzu yani eril enerji de aynı şekilde dişil enerjiyle ilgili ay bir özgüveni yüksek, öyle böyle değil. Aman kim olursa olsun o kimseyle yapamaz, gene beni seviyor, gene beni istiyor mantığında. Bak zaten bizim diyor yollarımız da bir diyor. En sonu yollarımız da birleşecek bizim diyor.
Ee, ve sizin laflarınızı da konuşuyor yani eril enerji dişil enerjinin laflarını konuşuyor. Yani e, sizi konuşuyor öyle diyeyim. Haydi bakalım bakalım. Şimdi erille dişil de böyle genel anlamda hala ahval böyleymiş ayrı olanlarda. Bakalım bakalım bütünde kolektifte gelecek cevaplar ne olacak? Haydi bakalım. Birim ve bütünün en yüksek hayrına tekrar şifa olması niyetimle kartlarımı açıyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım nasıl cevaplar gelecek sizlere. Evet, ayrı olan çiftler için şöyle bir kolektif. Şu an burada eril ya da dişil yok arkadaşlar. Direkt kolektife gelecek cevapları vereceğim. Şimdi evet, öncelikle şuradan bir başlayalım bakalım. Evet, şöyle kartları bir alabilseydim. Aldım, evet. Haydi bakalım şimdi. Oo, evet. Şimdi arkadaşlar, ayrı olan çiftlerde şu an karşı tarafla bağlantılı size direkt mesajları vermeye çalışacağım. Şimdi şu anda karşı taraf gerçekten sizin muhabbetinizi, sizin yüreğinizi düşünüyor ve direkt haberle başladı zaten. Bir haber beklentisi içinde ve kendi içinde kendi kendisine gözyaşı döküyor. Yani sizin yüreğinizi, kalbinizi e, düşünüyor ve hala size karşı da e, sizin muhabbetinizi ve sevginizi taşıyor net olarak. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar bakın. Ee, özellikle niyet ettiğiniz kişinin yakın çevresinde olan bir arkadaşı olur, bir dostu olur, sırdaşı olur ya da bir akrabası olur. Sizinle bağlantılı sanki sizin yolunuza gelmek istemiş de onunla bir tartışma ya da kavga yaşamış gibi. Yani sizinle bağlantılı bir harekete geçmek istemiş ama ve lakin çevresinden onunla hem cinsi olan, yani eril enerji ise eril enerji, dişil enerji ise bir dişil enerji tarafından sanki engel konulmuş size ulaşabilmesi adına. Çünkü bakın onunla bir tartışma ve münakaşada ciddi bir şekilde yaşamış sizinle ilgili. Ve e, şu, bu aralar özellikle ayrı olduğunuz kişi, bakın direkt ayrı olduğunuz kişiye niyet aldım burada. Direkt onun bakalım e, durumları neler oluyormuş. Şimdi hanesinde kendi kendisine, kendi hanesinde sizin yüreğinizi düşünmekle beraber sizinle bağlantılı böyle bir e, yemekli içmekli bir ortam olur, bir davet olur, bir restoran, kafeterya olur, ne bileyim sizin gittiğiniz sürekli bir yer olur. Yani sizinle bağlantılı bir yere gitme ya da bir şekilde karşınıza çıkma düşüncesi içerisinde sanki böyle tesadüfen gelmiş gibi, aa tesadüfen karşılaştık, sen de mi buradaydın diyebilmek için belki de düşünceler ve projeler içerisinde ve bununla ilgili de böyle bir harıl harıl araştırma halinde gördüm. Ha, şimdi Burada yine e, ayrı olduğunuz kişi özellikle sizinle bağlantılı bir haber almış. Hem de yakın bir zamanda bir haber almış ve bu haberle ilgili de inanılmaz bir sevinç yaşamış. Öyle böyle değil ama. Şimdi burada hani e, ilk başta böyle bir erilde de dişilde de hani kendisine bir özgüveni var dedik ya. Hani her iki tarafta e, karşı tarafın sevgisinden son derece emin. Hani kim olursa olsun hayatında gene o beni bekler, gene seviyor inancında ya da düşüncesinde demiştik ya. Şimdi bu kartlar onu doğruluyor. Yani sizinle bağlantılı aldığı bir haberden sonra iyice sizden yana bir emin olmuş. İyice bakın sizin yatağınızla bağlantılı, e, iyice sizinle yani ilişkinizle bağlantılı emin olmuş ve bu konuyla da ilgili büyük bir sevinç içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada bir nikah geldi. Burada nikah der ki demek ki eğer adı konulmuş bir ilişki içindeyseniz belki de e, evliliği konuşuyordunuz, evliliğe gitmeyi düşünüyordunuz. Ya da ya da e, evlilik bağınız varsa bakın mahkeme kartı da geldi burada. Belki de bir mahkemeye gitmeyi, ayrılıp işte tekrar seninle birlikte devam ederim yoluma demiş olabilir ya da siz öyle demiş olabilirsiniz. Ya da ya da flörtöz bir ilişki ise adı konulacakmış. Bak adı konul, yani böyle hani daha tam adı konulmamış bir şeyse adı konulacakmış. Çünkü burada nikah bağı ciddi bağı da veriyor zaten. Şimdi burada ciddi bağla ilgili sizin düşüncelerinizde varken karşı tarafta özellikle ayrı olduğunuz kişide aynı duyguların mevcutta olmasına rağmen bakın yine geldik az önceki mevzuya, sanki biri ya da birileri tarafından bu o, ciddiyet ya da bu o, şey e, e, nikah olayı diyelim engele uğramış arkadaşlar. Bak ama hala ayrı olduğunuz kişinin de bir o kadar da aklında yani bu. Hani o engel olanlar var ama hala onun aklındasınız ama yani ayrı da olsanız onu da söyleyeyim. Bak ayrılık burada geldi zaten. Şimdi ayrılıkla ilgili özellikle e, evet bakın e, şu anda belki evliydiniz, yataklar ayrılmış çünkü. Evliydiniz, yatakları ayırdınız ya da bir beraberlik yaşıyordunuz, beraberliğinizi ayırdınız. Burada direkt zaten yataktan ayrılığı da verdi. Yani ilişkiden ayrılığı, haneden ayrılığı. Yani bütünsel olarak baktığımızda kopan bir ilişki var burada. Belki de uzun zamandır gelen bir ilişkiydi burada. Çünkü e, bakın arada e, hep araya birileri geliyor arkadaşlar. Yani eril enerji olsun, dişil enerji olsun.
Araya giren hep birileri yüzünden yaşanan bir ayrılık var burada arkadaşlar. Yani bir üçüncü kişi mevcut da var. Ama ve lakin bu üçüncü kişi de etkisiz eleman, çok enteresan. Bakın o üçüncü kişiyle ilgili zaten aklınızdaki kişi inanılmaz bir mahkeme halinde. Sürekli kafasında mahkeme yapıp sorguluyor bak. Ondan da bu yüzden bir ayrılık e, olayına gidebilir bak. Yani onunla da bir ayrılık düşüncesi içerisinde o üçüncü kişiyle, her kimse yani. Şimdi bu illa bir başka kadın, bir başka erkek de değil. Belki annesi, belki babası, belki akrabası, belki arkadaşı, iş arkadaşı, bilemezsiniz ki. Kimse işte yani, ya da siz biliyorsanız da. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada e, özellikle aklınızdaki kişinin sağlık problemleri olduğunu görüyorum. Zaten e, sağlığıyla ilgili fiziksel ya da psikolojik bir sıkıntısı var. Kafasında ve düşüncelerinde bir yol var. Gitmek istediği bir yol ama bu sizle bağlantılı değil. Kendi adına çıkmak istediği bir yol. Bu yolla ilgili hatta konuşmalar da yapıyor. Ee, biraz böyle sanki kendini içe çekmek, kendi kendisiyle bakın, kendi muhabbeti, kendi fikirleriyle böyle kendi kendisiyle baş başa kalmak. Belki de bir muhasebe yapıp artık böyle bu yaşadıklarının e, kararına varmak adına belki de bilemiyorum. Böyle bir konu e, gündeminde var. E bir o kadar da para gündemi zaten meşguliyeti. E, parayla bağlantılı özellikle düşüncelerinde ve konuşmalarında e, para çok yoğun bir şekilde geçiyor aklınızdaki kişinin. Özellikle de bu e, bir de yüksek miktarda bir para, yani kendi işiyle ilgili olabilir ya da bir beklentisi vardır, beklediği bir mirastır, kredidir, satıştır, her neyse işte. Bununla da ilgili hatta bir insanla da konuşma yapıyor. Ve çok enteresan, böyle bir durum gerçekleştiğinde de size bir şekilde ulaşmayı düşünüyor. Yani e, belki sizinle aranızda olan bir e, maddi anlamda bir e, sıkıntı varsa ya da bir maddi bağlantı varsa, işte yani bak ben elime aldım, e, bu maddiyat olarak güçlendim, geldim gibi de olabilir. Ama çok enteresan bir şekilde bu e, beklentisi gerçekleştiğinde size de gelmeyi net bir şekilde düşünüyor. Bakalım burada neler gelecek. Evet. Şimdi arkadaşlar o kadar enteresan kartlar var ki elimde. Yani şu an niyet aldığınız o ayrı olduğunuz kişi ölüm kederi gibi keder içerisinde. Bakın şimdi ben hep defaten diğer videolarımda da söylüyorum. Ayrılık acısı ölüm acısına eşdeğermiş arkadaşlar. Bu da gerçekten sevip değer verenler için tabii. Sevmeyip değer vermeyen insan ne diye acı çeksin de üzülsün Allah aşkına. Ama burada gerçekten ölüm kederi gibi keder, acı çeken bir eril ya da dişil enerji var karşımda. Şimdi e, özellikle sizin hanenizle ilgili, sizin laflarınızla ilgili, çünkü bakın Siz e, o niyet ettiğiniz kişiye gerçekten şans, verim, bolluk, bereket getiriyormuşsunuz arkadaşlar. Ve e, bu verim ve bolluğa rağmen de sizden ayrı olması, e, sizin haneniz, sizin laflarınızla ilgili konuşmalar onda derin bir acı ve keder olarak yansıyor arkadaşlar. Şimdi burada hep diğer iskambil açılımlarında da sordunuz. Bu ayrı olan çiftlerde e, hala fel durum vaziyet böyleymiş. Bir bakalım, sonuca bağlayalım istiyoruz. Barışma var mı niyet alıyorum. Hmm, bakalım bu kartların sonucuna göre, bu bakımın sonucuna göre barışma var mı niyetini açıyorum. Bakalım bakalım. Eril enerji ve dişil enerjiyle bağlantılı barışma var mı niyetimi aldım ve evet arkadaşlar. Şimdi o kadar net bir cevap vereceğim ki size. Bir barışma ve bir görüşme var. Ama ve lakin bu barışma ve görüşme, bakın haneler birleşti, laflar birleşti. E sevinç geldi zaten ortaya. Çok büyük bir sevinç de olacak. Barışma var ama ve lakin nikahla ya da ciddiyetle bağlantılı bir sıkıntı burada söz konusu. Çünkü burada iki tane devlet kapısı ya da hükümet kapısı ya da engel söz konusu olabilir. Bakın devlet kapısı var, mahkeme ya da hükümet var ya da engel. İşte e, ya o evlidir ya siz evlisinizdir ya da o mah- onun mahkemelik işi vardır, sizin mahkemelik işiniz vardır ya da onun ailesi sizi istemiyordur, sizin aileniz onu istemiyordur gibi gibi gibi. Yani burada hep söylediğim gibi siz sizin hayatınıza uyan kısımdaki o engeli alıverin. Çünkü burada onun haricinde bakın görüşmeniz var. Haneler birleşiyor. Yani haneler dediysem bir araya geliyorsunuz. E bir de sevinç de var burada. Ama ve lakin nikahla bağlantılı engeller ve kavgalar, yani ciddiyetle ilgili, hani bana geldi işte adam gibi döndü, işte bak ben de bundan sonra onunlayım, işte benim erilim benim dişilim deyip e, böyle bir şeyleri netleştirmekte biraz zorluk e, söz konusu olacakmış. Yani sonuç itibariyle en azından ayrı olan çiftlerde bir barışma mesajını da almış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi bu videomuza mesaj gelecek hakikat sözlüğü kartlarıma niyet alıyorum. Ayrı olan çiftler için bakalım gelecek mesajımız ne olacakmış. Evet, hemen geldi. Ey aşk, sen öyle bir kişisin ki dünya tokları senin vuslatının açlarıdır. Şemsi Tebrizi. Ne kadar manidar, ne kadar özel ve ne kadar güzel bir mesaj, bakar mısınız? Tekrar okumak istiyorum.
Ey aşk, sen öyle bir kişisin ki dünya tokları senin vuslatının açlarıdır. Şemsi Tebrizi. Yani burada e, arkadaşlar hani e, minik bir te- tercüme gibi bir şey olsun, belki bilmeyenler vardır. Vuslat, e, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da bilgi vermek istemiyorum ama e, benim e, bilgi e, haznemde sanırım e, sonuca ermek, sonuca gitmek, e, o, o sonuca, o, o finale ulaşmak diyelim. E, dünya bile sizin karnınızı doyursa, tok da olsanız, her konuda tok da olsanız ama e, aşkla bağlantılı bir sonuca gittiğiniz zaman işte o zaman gerçekten doyduğunuzu anlıyorsunuz diyor Şems-i Tebrizi burada. Yani o sonuca bile gitseniz de diyor hala o sevginin, o aşkın açlığını çekersiniz diyor. Bakın ne kadar güzel, ne kadar manidar bir şey değil mi? Umarım e, sürçülisan etmemişimdir. Evet arkadaşlar, şimdi bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.